100 günde 10.000 abone oluyoruz serisinin ikinci gününden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sabah yine uyandım. Kendime gelmek için güzel bir kahve yaptım kendime. Şu kahvemi güzelce bir içeyim. Ondan sonra işe gideyim. Her zaman yaptığım şeylerden biridir. Öyle şeker, biraz da süt koydum arkadaşlar. Üzerimdeki elbiseye aldanmayın. O taşındığımız için biraz ondan giydim. Bu da benim güzel kızım. Sabah uyanmış, kaydırakta kaymak istiyor. Odasında kaydırak var. <laughs> Neden diye sormayın. Çok seviyor. Yapacak bir şey yok. Şimdi burada da biraz çay içiyorum. Gözleme yiyorum. Ondan sonra işe gideceğim. İşte işe geldim arkadaşlar. Biraz zaman geçti, bir baktım ki kadıncağızın biri yerde bayılmış. Neyse, ben işime devam ettim işte. Kebapta çalışıyorum bu arada. İşime devam ettim. İşte ekmekleri falan çıkartıyorum. Burada onları götüreceğim, yerine geri koyacağım. Sonra bir baktım ki ambulans çağırmışlar. Kadın bayağı kötü olmuş arkadaşlar. Yani kafasını falan vurmuş herhalde. Bizden buz falan aldılar, götürdüler. Hiç gidip de soramadım. Çalışıyordum çünkü aynı zamanda. Neyse işte ondan sonra ben yine çalışmaya devam ettim. Burada yerleri süpüreceğim falan. O biten o patatesleri soğuduktan sonra onun içine koyuyoruz. Maksat çöpe gitmesin. Şöyle güzelce temizliyorum her yeri. Temizlik imandan gelir demişler. Bu da benim günlük işteki rutinlerimden bir tanesi. Temizliğe gerçekten önem veriyoruz iş yerinde arkadaşlar. Biliyorsunuz taşınıyoruz da bu arada. Onun için de birkaç koli vardı. Onları da alacağım birazdan. Onları aldıktan sonra eve gideceğim. Tabii hoppala geldik. Kartonları şimdi koyacağım. Arabanın içine kartonları koyduktan sonra eve gideceğim artık. Eve gittikten sonra bazı kolilenmesi gereken eşyalar vardı. Onları da işte kolileyeceğim. Onları da koliledikten sonra işim bitiyor arkadaşlar. Yani ta ki taşınmaya kadar, taşınmamıza da az kaldı. Arabama biniyorum burada. Arabayı çalıştıralım ve gidelim diyorum. Bu arada arkadaşlar ben İsviçre'de Neuchâtel'de yaşıyorum. Burada da biraz size çevreyi göstermek isterim. Yaşadığım yer Neuchâtel kantonuna bağlı küçük bir ilçe, Val-de-Ruz diye. Orada yaşıyorum. Hepimiz burada yaşıyoruz. Eşim de orada çalışıyor. Ben de orada çalışıyorum. O yüzden evimizi de oraya taşınmıştık. İsviçre'de insanlar sık ev değiştirir arkadaşlar. Güzel bir ev bulursanız değiştirirsiniz. Neyse işte eve geldik arkadaşlar. Evin önünde şu anda, şu anki yaşadığımız evin önünde kartonlarımı alıyorum. Kartonları eve götüreceğim. Ondan sonra artık bugünlük bitecek. Evet arkadaşlar, bugünlük.